Sevgili anne ve babalar, her zaman özel alanlarınıza saygı duyulsun istersiniz, değil mi? Yatak odanıza birisi girerken kapının çalınmasını veya bir şeyler yaparken rahatsız edilmek istemediğinizi dile getirirsiniz. Çocuklarınız da böyle arkadaşlar. Çocuklarınız oyun oynasa bile, odasında ders çalışsa bile, uyusa bile o kapıyı illaki vurarak gireceksiniz. Etkiye tepki olayı. Siz çocuğunuzun odasına izinsiz birden girerseniz çocuğunuz da sizin odanıza girer. Bu kadar basit arkadaşlar. Öncelik sizde arkadaşlar. Çocuklarınıza güzel eğitim vereceksiniz. Kapılarına her zaman vuracaksınız. Onlar özel alanları çocukların. Ve çocuklarınızı böyle yetiştirirseniz ilerideki hayatlarındaki her şeye karşı bilinçli olurlar. Mesela bir asansöre bindiklerinde yukarı bakarlar, sağa bakarlar, yere bakarlar. O insanlardan uzaklaşırlar. Neden? Kişisel alanı siz daha küçükken o kapının tıklanması gerektiğini öğrettiğiniz için. Ama bazı anne baba bunları öğretmiyor. Ve çocuklar asansörde yapışık yapışık. Hani atıyorum bir yerde sıraya girersiniz. Atıyorum vergi dairesi. O çocuk size yapışık olur. Hani o alanı bilmez. Yani o insanla şu kadar aranda mesafe olacak, onu bilmez arkadaşlar. O yüzden mahremiyeti çocuğunuza, çocuklarınıza öğretin.